Evet, şimdi yumurta deneyini yapacağız katı basıncında. Deniyoruz bakalım otuzda otuz olacak mı?
Kaç kilosun reis?
Evet, inelim yavaşça Hamzacığım. Bakar mıyız?
Oo, düzgün.
Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi evet.
Hamza da olmadı mı?
Musa. Musa onlara tutunarak çık. Gerçi sen de fark etmiyor. <laughs> İn bakalım bir.
İkisinin omzuna tutun. Sonra iki ayağını aynı anda bas.
Evet, yine yok. Tamam.
İki ayağını aynı anda bas.
Şimdi Kerem. Bir sıkıntı yok herhalde.
Ben geçeyim hocam.
Evet, sırayla.
Hocam bir daha çıkayım mı? Ayakkabı
Tamam, sırayla evet. Yusuf geçebilirsin.
Nasıl çıkacağım?
Yine bir sıkıntı yok. Şimdi daha ağır kişiler istiyorum. Daha ağır toplar, evet. Muhammed Emin.
İbo arkadan kardeşim. Kanşa gel, Kanşa gel.
Evet, bakın bir bakalım bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdi Muhammed Emin geliyor.
Kanşa gel.
Sanca İbrahim haydi. Ya kırılmaz vallahi dayanır.
Gel hadi.
Hadi.
Gel.
Bir şey yok mu?
Hocam siz çıkın o zaman.
Ya ben çıkmayayım şimdi. Bir şey yok mu?
Ben çıkayım mı hocam?
Tamam. İbrahim gelsene.
İbo ile Halil aynı anda çıksın. İbo ile Halil aynı anda.
Kancar. Tamam. Tamam, hiçbir şey olmadı.
Hocam İbrahim Aydan çıksın.
İbo ile Halil aynı anda çıksın.
İbrahim sen çık şimdi.
Geç geç.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Wow, bir şey olmadı ha? Bir in bakalım, bir bak. Vallahi sınıfta herkes denedi, bir şey olmadı. Evet.